Merhaba arkadaşlar, Vega Yazılım Eğitim Platformu'na hoş geldiniz. Bugün sizlere Arctos E R P programımızın döküman yönetimi özelliği hakkında bilgiler vereceğim. Döküman yönetimini aktif hale getirmek için öncelikle programın kurulumu ile beraber masa üstünde oluşan hizmet programına giriyoruz. Hizmet programının firma kullanıcı tanımları sekmesine geçiş yapıyoruz. Firma bilgilerini düzenlediğimiz yönetim programımıza giriyoruz. Yönetim programına sadece admin kullanıcısı ile giriş yapabiliriz. Açılan pencerede işlemler sekmesinden firma işlemlerini açıyoruz. Burada programımızda bulunan firmaların listesi geliyor. Döküman yönetimini aktif hale getireceğimiz firmamızı seçip düzenle butonuna basıyoruz. Açılan pencerede firma ayarları bölümünün alt kısmında bulunan dosya sunucusu U R L kutucuğunu dokümanlarımızı saklayacağımız sunucunun U R L bilgisiyle dolduruyoruz. Bu sunucunun Vega sunucusu olmasına gerek yoktur. Başka herhangi bir sunucunun bilgisini de doldurabilirsiniz. Ben lokal bilgisayarımı sunucu olarak ayarlayacağım. Bunun için örneğe bakarak işlemi gerçekleştiriyorum. Daha sonrasında tamam butonuna basarak işlemleri kaydediyorum. Bu işlemleri yaptıktan sonra Arctos programına geçiş yapıyoruz. Örneğin daha önceden işlediğimiz bir alış faturasının P D F dosyasını faturanın içerisine doküman olarak ekleyelim. Bunun için alış işlemlerine geliyoruz. Kayıtlı evraklar kısmından eski alış faturası listesini alıyoruz. İlgili faturayı seçip açıyoruz. Fatura açıldıktan sonra başlık kısmında dokümanlar butonuna basıyoruz. Daha önce eklemiş olduğum ve silmiş olduğum kayıtları da tutmakla beraber yeni eklediklerimde liste şeklinde dokümanları göstermektedir. Ekle butonuna basarak ilgili faturanın P D F görüntüsünü doküman olarak faturaya ekliyorum. Burada tutulan saniyeye, dakikaya kadar da daha sonrasında indirebileceğimiz buton ve işlem loglarını tuttuğumuz kayıt da dahil bütün yaptığımız işlemler tutulmaktadır. Dokümanımızı ekledikten sonra kapat diyebiliriz. Daha sonrasında bakmak için tekrar dokümanlar deyip burada bu butona basarak indirebiliriz. Bu butona basarak da doküman ile ilgili yapılan işlemlerin kayıtlarına bakabiliriz. Örneğin bunu on dokuz kırk birde yüklemişim. on dokuz kırk ikide de silmişim. Bunu programın dokümanlar kısmı bulunan her tarafında kullanabiliriz. Örnek veriyorum. Stok yönetimi modülüne geliyorum.
Daha sonrasında stok kartı düzenle dedim. İlgili stok kartına bir doküman eklemek istiyorum. Dokümanlar butonuna bastım. Ekle diyorum. Excel dokümanı ekleyebilirim. Güncelle dediğim zaman bu Excel dokümanın eğer bir güncellenmesi varsa, değiştiyse, içeriği değiştiyse bunun üzerinde bir değişiklik yapabiliyorum. Bunu da yine işlem kayıtlarından bakabiliriz. Doküman update şeklinde logo tutulmaktadır. Buradan dokümanın ilgili halini indirip yine bir düzenleme, değişiklik yapabiliyoruz. Doküman yönetimi ile ilgili e, vereceğim bilgiler bu kadar. Programın e, hemen hemen her bölümünde stok kartında olsun, cari kartta olsun, e, stok giriş çıkış belgelerinde olsun, depo belgelerinde olsun, doküman yönetimini kullanabilirsiniz. İyi günler.